Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.
Vay be ne aşkmış ya.
Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.
Mehdi? Ölümüne aşk ya.
Bir sen kaldın geride,
Benim de mesafelerim var işte.
bir sen kaldın geride.
Herkese kendimi açamam ki. Surlarım var.
Ah akıp gidiyor hayat, yüreğim anlıyor seni.
Kendi hayata geç kaldı, haberi yok.
Artık susma yorgun demograt. Ah akıp gidiyor hayat, yüreğim anlıyor
Ya artık çok yoruldum ya. Bıktım artık.
Aşk değil, merhamet bunun adı.
seni. Artık susma yorgun demograt.
Ben size zaaflık görüyorum Zeynep.